Günaydın arkadaşlar. Bu ne berbat bir sabah. Yok, o kadar da berbat değil. Çok iyi kalktım bu arada. Şimdi <clears throat> kahvaltımı falan ettim bir güzel. Ondan sonra okula gidiyoruz birlikte. Siz de benimle geliyorsunuz. Bütün gün okuldayız bugün. Şimdi ben çok hızlı bir şekilde makyajımı yapayım. Çünkü Eren'le buluşup öyle gideceğim. Hızlı hızlı yapayım şunları. Arkadaşlar benim şimdi bir dersim bitti. Ondan sonra diğer dersim saat 1'de ve saat şu an 10. Hoca yarım saat sadece iki ders işledi. 1'e kadar beklemeyeceğim. Diğer hocanın da dersi şu an vardı. Ona gideceğim. İnşallah yoklama almıyordur da eve giderim. Arkadaşlar ayaklarımı kontrol edemiyorum ve 500T gidiyor. Görüşürüz 500T. Ay yetişir miyim? Hadi koşacağım. Selam tatlışkolar. Ben şimdi geldim eve. 1001 zorlu 500T şeylerinden çıkıp geldim. 500T'ye de Eren yüzünden bindim tamamen. Eren'le buluşacağız diye bindim. Çünkü onun dersi benden önce bitiyordu. Ondan sonra ben planımda bir değişiklik yaptım ve benim dersim onunkinden daha önce bitti. Ondan sonra ve Eren çıkmadı yani. 500T'de Medipol'ün biliyorsunuz önünden geçiyor.
Ondan sonra mecburen eve tek başıma ve dönmek zorunda kaldım.
500 TL'de
Çok kötüydü. Midem bulandı, o yüzden bir şey de çekemedim. Zaten yarım saat falan oturamadım arkadaşlar. Bayağı kötüydü, tatsızdı. Ondan sonra tramvaya bindim, geldim işte yani. Sonra markete gittim, kendime nar ekşisi aldım ve nar ekşili... Aslında nar ekşisi almayacaktım. Balzamik sos var ya, balzamik sirke. Ondan alacaktım ama yoktu. Ben de işte ne bileyim büyük marketlere gitmeye üşendim açıkçası. Ben dedim ki neden evde kendim balzamik sirke <laughs> yapamayayım? Çünkü onun nar ekşisi tadı var, tamam. Hem nar ekşisi tadı var hem sirke tadı var. Ben dedim ki nar ekşisi ve sirkeyi karıştırırsam balzamik sirke olabilir yani. Bence çok mantıklıydı. Bakalım internetten balzamik sirke tarifine bakacağım. Ondan sonra salatamı içine de ton balığı, bir adet havuç, bir adet kapya biber, kapya mı? Charleston değil, kapya biber. 2 adet salata ve 4 adet çeri domates. İşte yaklaşık 3, 4, 5, 6 adet ben bol sevdiğim için. Yaprak. Ne yaprağı? Marul. Hı. Marul. Adını unuttum sadece. Peki sizce akşam kendimi Eren'e şeye mi götürtsem diyorum ya. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Boza içmeye. Bıçağı da böyle sallamayayım bekle. Çünkü bayağıdır boza içmiyorum. Kızlar benim salatam neredeyse bitti de ben biraz abarttım mı ya? Yani <laughs> her seferinde böyle oluyor biliyor musunuz? Ben ne zaman salata yapsam bu kaba yapıyorum. Yani küçük bir kapta değil ki bence gayet salatalık. Asla bu kap yetmiyor karıştırmaya vesaire. Tada. Ve ben de dolayısıyla sürekli daha büyük kaba yapıyorum. Kızlar salatamın rengine bakar mısınız? Şu pembelikler bu arada nar ekşisi ve ben hayatımda ilk kez böyle bir nar ekşisi görüyorum. Yani genelde sadece çiğ köftede nar ekşisi <laughs> yediğim için. Çok garip, gerçekten nar gibi. Şaşırtıcı. Bu arada ben bunun içine şey koydum. Biraz da sirke koydum. Balzamik sirkenin de nasıl yapıldığına baktım. Sirkeye tuzu az olmuş. Esmer şeker eklenip böyle bayağı bekletiliyormuş falan. Buna uğraşmadım tabii ki. Nar ekşisi ve sirke koydum. Çok da güzel oldu yani. <coughs> Şeye gitme planım gayet başarılı. Şu an otobüste gidiyoruz. Bu biraz üzücü. <laughs> Yer bulamayız diye ama yapacak bir şey yok. Biraz şeyden bahsetmek ister misin? Bugün beni nasıl ektin? Senin yüzünden 500 TL'ye bindim. Midem bulana bulana geldim ve hala midem bulanıyor.
Binme dedim. Binme.
O da bizim okula geldiğinde benim dersim başlamamış.
Gelme dedi bana.
Gelme dedim. Geldi bir de inme dedi. Sonra eve gittim.
<laughs> Sonra eve gittim, inmedim. Çünkü ben Edirne kapıya falan geldiğim sürede, yani eve vardığımda
Dersten yeni çıktım.
sen dersten yeni çıkmıştın. Neyse, o yüzden sen evlen.
Sonra ben de otobüs gelmedi. 2 saatte geldim eve.
Sen şey diyeceğim, ben de 11.30'da çıktım. 1.30'da falan evdeydim yani.
Sen yolunu uzattığın için.
Senin için ömrümden bir saat verdim.
Ama durakta inip beklemedi.
<laughs> Evet, şu anda bekliyorum. Boza keyfiskosu, gecenin bir saati. Arkadaşlar şu an gecenin bir saati, yani akşamın bir saati Fatih'in ara sokaklarında geziyoruz. Gördüğünüz gibi ne kadar tenha olduğunu benim gözükmeyişimden anlayabilirsiniz. Tek başınıza buraya gelmeyin. Bu böyle bir öneri. Haksız mıyım?
Yani.
Yani haklıyım yani. Saçma sapan bir yer.
Bir şey olursa benim adım verin.
<laughs> Bir şey olursa Eren içeride. <laughs> Neyse demeyin bu arada. <laughs> Şimdi Eren'e çay içmek için ikna edeceğim. Hadi bakalım. Çok müthiş ya. Gerçekten <laughs> benim vloglar. Kızlar günaydın. Gün geçmiyor ki ben erken kalkabileyim. Kalkamadım dolayısıyla. O kadar kalkalım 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 dedim, kalkamadım ama zaten dışarıda da kar falan yağıyordu. Zaten spor salonu gerçi evimizin hemen aşağısında. Ama kalkamadım. Neyse. O yüzden şimdi evde hemen size de gösteriyorum. Şunları yapacağım. Bir tipim. Yani Tuanalara da gitmem lazım. Bir an önce. Hemen Chloe Ting'in şu videosu tabii ki favorimiz. Diğeri de Daisy Keech'i bilen bilir. Yani. Yes. Diğeri de şu Daisy Keech'in poposunun olduğu video. Şu video. Bu arada buraya koyarım zaten de. Bunları yapacağım. Bu arada havada inanılmaz bir kar yağışı var. Ve ben bu havada bakalım Göztepe'ye nasıl gideceğim. Dua çemberi. Benim Göztepe'ye gitmem için. Gideceğim ben, bir şekilde gideceğim. Kızlar ben makyajımı falan yaptım. Şimdi hazırım. Hem de giyindim. Şimdi benim burada bir saatim falan olacaktı. Neyse onu şeyde sanırım. Battaniyemi giyiyorum arkadaşlar.
Eldiven falan takmayacağım. Bir de eldiven taşıyamam yani. Harika. Bu şekilde çıkabilirim.
Tuma neden battaniyem dediğime bakın ama. Şakasız battaniyem. Güzel oldum he.
Arkadaşlar İnci'nin kanalına hoş geldiniz.
Çekme kanka, çok çektin ama. <laughs> Tamam kanka, üzülüyorum.
Kanka şimdi şeydeyiz.
Şu an. Evet, basılı tut.
Arkadaşlar Tuanalara geldik. Şaka mı bu kar? İnanmıyorum. <laughs>
Bir anda moda girdi. Merhabalar.
Merhaba, Tuanalara geldik. Bugün Tuana bize gün tabağı hazırlamış.
Sakın kısırma salçası az yorumu duymak istemiyorum.
Evet.
Twitter'da linçlenirim falan.
Linçlenir falan YouTube'da kanka. İzleyen 12 kişi linçlemesin.
Lütfen.
Ben linçleyeceğim kanka.
Çok tombul.
Böyle geldik, çok tatlı. Böyle geldik işte yani. <laughs> Başka hiçbir olayı yok.
Evet tamam, hadi görüşürüz.
Hayır, bir dakika bir dakika.
Ha, oyun oynayacağız.
Ha, oyun oynayacağız. Evet. Oyun oynayacağız. Ne bu oyunun adı?
Gölge cinayetleri. Seri katil.
Gel böyle.
Evet ama siz bunu nereden almıştınız?
Eminönü'nden aldık.
Eminönü'nden.
Ne kadar?
100 liraya.
Ha, 100 lira almışlar ama bunun içinden şöyle çıktı.
Hemen gösterelim.
Reklam değildir ama Berat Vizite'den aldık.
Ay.
Ama yanlış almışlar arkadaşlar.
Böyle kağıt kağıt çıkmadı.
Evet ya.
Biz öyle bekliyorduk.
Kağıt kağıt çıkmadı.
Bilmiyorduk çünkü. Çünkü açamadık yani.
Belki iyidir ama.
Evet, içeriği.
Yani yine de yani.
Önemli olan içeriği.
Kapağına göre yargılamayalım.
Tabii zaten.
Tabii.
<laughs> Evet, Bengi şimdi kısırdan tadıyor. Hı.
Gayet iyi. Biraz kuru olmuş.
Ne dedi?
Evet.
Onu zaten sonra kendi söylemişti.
Aa, senin buran kirlenmiş.
Kısır Bengi'nin dediği gibi kesinlikle bir tık daha pişebilirdi yani. Ondan sonra böreğe bayıldım. Şakası çok hafif, müthiş bir börek olmuş. Kek güzel.
Ama Tuana yapmamış.
Abi bunu söylemeyeceksin. Ben yapmışım gibi. Allah'ım hiç anlamıyorsunuz.
Hiç anlamıyor bu işte.
Hiç anlamıyorum.
Ondan sonra kek çok güzel olmuş ama bana çok böyle hitap etmiyor açıkçası. Ben pek kek bayılamıyorum yani. Bengi için özel yapılan bu tatlı.
Ya sabır ya.
Yulaflı kurabiye.
Tatsız tatlı. <laughs> Yani gördüğünüz gibi. Yani ne kadar güzel olabilir, ne kadar güzel görünüyorsa o kadar.
Gayet güzel.
Nasıl da güzel şimdi, tam şaka yapıyorum.
Tatmadın bile ama.
Bence ya.
Yok yok, ben bunu yedim. Orada yedim bir tane. Hı.
Ha tamam.
Ha, içeride mi yedin?
Yedim.
Evet yedi.
Yuh.
<laughs>
Yani çok canım çekti, yeni pişmişti. Bir de iki tane ekler var. Bengi almış. Bakalım şimdi onları da tadıyorum. Bakalım güzel mi almış? Kalitesi <laughs> Evet, Roma zaten. Hı, ekler gayet güzel.
Evet.
Ama benim bu tabağa puanım 1, 2, 3, 4, 5.
Hı.
Çok çeşitli öncelikle bence.
Evet.
Yani 3 tane tatlı var. Daha ne olsun.
Evet.
Yani puanım kısırdan 2 puan kırıyorum.
Oha. Oha.
Kısırın pişme işinden. Benim bu tabağa puanım 7,5.
Teşekkürler.
1,5 puan nereden kırdın?
Kekten kesti.
Ha.
Kek.
Hitap et.
Evet, kek yani.
Derken başka bir şeyden de mi kestin?
Yok. Bilmiyorum. Bir de kabarmamış dediniz ya.
Evet.
Kekten 1,5 puan yani.
7,5.
Kalk git evimden. Çabuk kalk git evimden.
Yarım puan kestim yani. Yarım puan kırdım.
Ha tamam.
Bengi
Matematik.
Yani.
İstanbul
Sen kabı nereden aldın?
Arkadaşlar biz dışarı çıkacaktık kar
Telefon kabını.
Buradayken aynı verdim.
oynamaya ama kar beklediğimiz efekt şey gitti yani. Şu an böyle lapa lapa yağmıyor,
Lapa lapa yağmıyor.
Onun için mi çıkmıyoruz?
tatsız. Onun için çıkmıyoruz orada gerçekten.
Yok. Yok. Başka bir bahane uydurduk şu an.
Vallahi onun için çıkmamaya karar verdik.
Sen
Tuana ile ben. <laughs> Ondan sonra bu cinayet
Bengi'ye pek soru hakkı sağlamadı.
Gel, gel sen çıkma.
oyununu oynayacağız birlikte.
Dur.
Görünmüyor bu dedin ama hani.
Bu.
Bunu gösterdik ya.
Göstermiştik ya.
Gösterdik.
Tamam arkadaşlar tamam.
Yemeklerimizi falan yedik. Böyle chill. Tabii Tuana'nın odasını karıştırmayı bırakabilirsek oyunumuza başlayacağız.
Oyun oynayacağız. Ama şu an makyaj.
Ama çok yani evet.
Bunlar ne işe yarıyor?
Makyaj kutumda ne var?
Bu hemen anlatıyorum.
Bir şey diyeceğim, ben La Roche-Posay'nin hangi ürününü kullandıysam yüzüm berbat oldu.
Aa.
Hangi ürünü? Bunu bizimle de
Hangi ürünü
Hangi ürününü
paylaş.
kullandın?
kullandıysam yani. Şeyi Effaclar diye mi okunuyor?
<laughs> Hemen gösteriyorum. Duo Effaclar mı?
Ma hepsini aldım.
Evet.
İnce uzun.
Evet.
Kanka ben onu bir sürdüm, buralarım kabardı.
İşte aynı
Aa.
Ben onu kullanmayı bıraktım.
şey oldu. Buralarım, yanaklarım berbat haldeydi.
Evet. Bunun etkisi kanka onarıcı zaten Cetaphil'ı biliyorsundur.
Buradan La Roche-Posay'e sesleniyorum.
Bu nemlendirici, su bazlı nemlendirici.
Hiç iyi yapamamışsınız. İyi yapamamışsınız.
Bu onarıcı.
Benim
Hmm.
Bu da termal su, yüzünüzde makyaj olmasa sıkardım ama şimdi ben kendime sıkayım.
dudaklarım garip.
Anlayın yani. Size de sıkabilirim.
Ne işe yarıyor?
Ne yani?
Hayır, ne işe yarıyor?
Su. Yazın ferah.
Popular culture and classy, Olmaktan neden
Şaka mı?
Hayır kanka.
Sanki
utanayım ki.
Bak.
çeşmeden de akıyor aynısı.
Hayır. Termal su mineral.
Hem popülerim, hem
Ciddi misin? Buna para mı verdin?
Evet bak termal yazıyor.
kültürlüyüm.
Ha cidden aldın mı?
Tamam hadi sık da görelim.
Şu an tutuyorum çünkü elimde.
Şu an elime çekiyorum.
<laughs> Almışım.
Evet. Ha, belki böyle hediye falan gelmiştir.
Arkasını. Hayır. Selenyum ve oligo elementler bakımından zengin su.
Tamam sık bakalım.
Tamam.
Oh Ferhat.
Oh mu? Parayı cebinde hiçbir eksiklik yok sadece.
Hayır abi bir dakika, bunu böyle nemlen. Bak yüzüm parlıyor.
Aa,
Nasıl değiştin görüyor musun? Sanki başka biri.
evet evet. Bir su çırpsaydılar. <laughs>
Peki bu parlaklık devam ediyor mu?
Hayır. Suyu emince
Kuruyanlar kuruyunca gidiyor ya.
kurumasını bekleyeceğim. Yani yazın daha iyi olur arkadaşlar. Cildinizin nemi çünkü gidiyor.
Gerizekalısın.
Of.
Neyse bu şekilde.
Bunun rengi çok iyi.
Evet, bordo.
Az kaldı.
Bunun rengi aşırı iyi arkadaşlar. Hemen swatchlayayım size.
Ay hadi. O ne demek mesela?
Swatchlamak mı?
Şöyle hani.
Mesela yani.
Sanırım sen İngilizce hazırlık okudun.
Ya fazla şey Erdoğan dedi.
<laughs> Güzel.
Dur tamam.
Çok bengi, tam bengilik bir tonda.
Evet bu
Hep
Değil mi?
arada.
sen böyle şeyler
Ama
Gel bakayım.
kullanırsın.
ben bu kadar koyu sürmüyorum.
Bakalım aynı.
Bakın ben gözleri yaşar.
Oha 4 dakika olmuş. Arkadaşlar bana sana bir şey verdi.
Oğlum sanki hap verdim zannedecek.
Gerçekten bir şey verdi. Gazi Osman Paşa'dayız. Neyse. Şu Sephora'nın...
Plum.
Kanka!
Ne?
Bayağı şu an şey oldu.
0.5 cc'lik dolgum var yani. Dua etmen gerekiyor. <laughs>
Kanka ben istiyorum biliyor musun biraz yaptırmak.
Ben de istiyorum.
Hayır. Bak şimdi benim normal dudaklarımın şimdiki haline çek, tamam mı?
Evet çektim.
Şimdi bir de plump süreceğim. 10 dakika sonrasında bakalım aradaki fark.
Tamam hadi sür bakalım.
Çünkü sende ruj var ya, ne kadar kırmızı olduğu etki belli olmadı.
Evet. Evet.
Sürerken de çekecek misin yani?
Çekeceğim.
<laughs> İmdat. Eğer dudağın yarıksa ki benim gibi.
Aa yapıyor değil mi?
<gasps> Salak. Arkadaşlar asla yutmayın bu arada.
Dudağım yarık diyorum, yutma diyor.
Niye sürdün o zaman?
Bilemedi.
Influence'lamak için.
Lan 100 kişi anca izlemiyor yani.
Şaka yapıyorum.
Bir de bu video 5000 falan izleniyor.
Kanka siz 3 kere falan... Ay çok iyi olurdu. Siz 3 kere izliyorsunuz. Bütün arkadaşlarım 3 kere izlese zaten 100 olur.
Ben bir kere izliyorum.
Neyse şimdi böyle sürdüm, aynı renk gibi duruyor yani, hani sadece glosslamış gibi duruyor.
Su içiyorum. Neyse yani. Buradan Bengi'yi yok edeceğim <laughs> vlogumda.
10 dakika sonra görüşürüz. Tam kapatabilir.
Sürdün mü?
Evet.
Bir daha göster.
Falan çıkıyorsun.
Harika. Böyle.
Arkadaşlar.
Biraz sanırım Tuana'ya sinirli Bengi. Yani gözünü çıkarmak için elinden gelen her şeyi yapıyor şu an.
İmdat. Kanka ben seni çok seviyorum aslında.
Kanka fırça çok sert.
Yanlış bir şeyim olduysa. <laughs>
<laughs> Tamamen fırçayla alakalı.
Yalan söylüyorum çok. Bak görmeden
Kar topu. Bengi bu ne makyajı?
kar oynamaya çıkma
Kar topu oynama
Kar topu
makyajı.
makyajı.
oynamaya giden kız makyajı.
Keşke manitam olsaydı da hani bunun bir anlamı olsaydı.
Ne alaka yani?
Ne alaka gerçekten?
Makyajla manitanın anlamını bütün bağdaştı.
Date'e falan çıkardım yani. Ne?
O kadar boşluktayım.
O kadar boşlukta ki makyajım boşa gitmesin diye manita yaptım arkadaşlar.
Gel buraya gel.
YouTube'un başlığı.
Evet arkadaşlar 5-6 dakika falan geçti. Sadece rengi farklı.
Ama dudağım çok acıyor yani hani doğal olarak.
Acıdı mı?
Evet ve yanıyor yani silmek istiyorum.
Döndür bakayım, yan döndür mesela. Abi bence hiç de şey büyüme olarak bir değişikliği yok yani.
Bence oldu ya. Before after videosunu izlediğimizde anlayacağız ama rengi yani şu an bayağı değişti.
Evet anlayacağız. Rengi değişti. Ama bu acıyı çekmektense yani <laughs> gloss sürebilirdim. O renkte bir gloss mesela.
Ben aldıktan sonra öğrendim bu arada.
Aa, bayağı değişti şu an. Dudakları morardı. <laughs> Düşüyormuş dudakları.
Kafa.
Bir şey diyeceğim.
Seninki bayağı değişmiş duruyor.
Bayağı değişti bu arada.
Evet bu arada.
Benim...
Bakayım ama kız kamerada daha şişkin duruyor.
Hayır. Valla.
Allah.
Evet üst dudağım özellikle.
Evet.
Ben üst dudağıma bir dolgu istiyor ya.
Olsun, kamerada şişkin göstersin. O da olur.
Oo bak.
Zaten olay bu.
Gülünce mesela.
<laughs>
Arkadaşlar şaka mı?
Buz gibi ya. Hava çok soğuk.
Çok soğuk hava. Hava aşırı soğuk.
Bir şey diyeceğim, kameranı sileyim mi?
Ya salak mısın? Parmağınla mı silinir?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. <laughs> Harika, daha kötü oldu.
Kanka senin telefonun.
Tamam boş ver boş ver.
Gel ay, gel gel şunu silelim.
Hayır hayır sildim sildim sildim.
Oldu. Biz Karingo.
Ay poşet alsaydım.
Ay yerler bu arada bir şey diyeceğim.
Ya hala kayma derdinde. İnci etrafı göster.
Buzlanmış. Buzlanmış. Her yer. Çok soğuk ama bakın.
Tamam çektim. Dur çok hızlı gidiyorsun.
Ağzıma soksaydım. Sana atarken öyle bir kaydım ki düşüyordum.
Diyorum.
Oo. Kanka. Boy I want.
<laughs> Kanka sen çok oynama.
Yerler çok kayıyor. Selfie yapalım mı?
Baksana. Getir poşetleri ver. Ayağını kaldır. Manyak herif. Hadi gel Defne. Cuma sen de kayacak mısın teyzem? İşte her vlogun unutulmaz ismi. <laughs> Yine mutluluğuyla bizi <laughs> biliyor musun taçlandırdı. Ne?
Ellerimi hissetmiyorum.
Ellerine baktık. Nasıl? Evet, çok mutlusun ama yine.
Aynen.
Aynen. Neler hissediyorsun?
Çok kötü bir gün.
Neden? Ama sen kar çok seversin.
Kar yağdı. Trafikten gelemedik.
Ha.
Bir de ben servisle gidiyoruz diye spor ayakkabı giydim.
Ay. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ben...
Kaymayayım dedim.
Yok yok, sıkıntı yok.
Önemli değil abi.
Evet.
Evet, servise gidip geldiğimiz için spor ayakkabı giydim.
Hı.
Şapka almadım.
Evet, ama şapkanız çok güzel.
Sonra servise gelemedik.
Gelemedik. İşte yorumsuz.
Metrobüsle geldik.
Bir şey mi? Havada güneş falan açsa botunu giyiyorsun ama mesela kombininle uyumlu olsun diye.
Evet. Bugün kombinimde kot pantolon vardı.
Ha, sonra değişmiş.
Uygun değildi.
Bu kot mu? Ha, kotmuş.
Evet, kot.
Anladım.
Ve şapka vardı.
Şapkanız ama çok güzel.
Açtı biraz.
Kimin?
Benim.
Bayağı güzelmiş. <laughs>
Kenara.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir iki günlük vlogun daha sonuna geldik. Bugün aslında Göztepe'ye gidecektim ama gidemedim maalesef. Yollar kapandı yani kardan dolayı. O yüzden biz de Bengilerle birlikte şey yaptık. Kar topu oynadık. Bu şekilde bence çok tatlı bir vlog oldu. İki vlogumda da bu arada üst üste kar yağıyor. Çok bereketli bir insanım gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim herkese. Herkese iyi haftalar.
İşte her vlogun unutulmaz ismi. <laughs> Yine mutluluğuyla bizi <laughs> biliyor musun taçlandırdı. Ne?
Ellerime
Ellerine baktık. Nasıl?
hissetmiyorum.
Evet, çok mutlusun ama yine.
Aynen.
Aynen. Neler hissediyorsun?
Çok kötü bir gün.
Neden? Ama sen kar çok seversin.
Kar yağdı. Trafikten gelemedik.
Ha.
Bir de ben servisle gidiyoruz diye spor ayakkabı giydim.
Ay, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ben yok yok, sıkıntı yok.
Ay mıyım dedim. Önemli değil ama.
<laughs> Evet.
Evet, servise gidip geldiğimiz için spor ayakkabı giydim.
Hı.
Şapka almadım.
Evet, ama şapkanız çok güzel.
Sonra servise gelemedik.
Gelemedik. İşte yorumsuz.
Metrobüsle geldik.
Bir şey mi? Havada güneş falan açsa botunu giyiyorsun ama mesela kombininle uyumlu olsun diye.
Evet. Bugün kombinimde kot pantolon vardı.
Ha, sonra değişmiş.
Uygun değildi.
Bu kot mu? Ha, kotmuş.
Evet, kot.
Anladım.
Öyle.
Şapkanız ama çok güzel.
Şapka evet, açtı biraz.
Kimin?
Yani
Bayağı güzelmiş. <laughs>
kenara.